Uzay yarışımız bir olaya tepki olarak ortaya çıkmıştı.
Aman Tanrım.
Gördüklerini anlatacak olursan seni hapiste çürütürüm.
Bize gezegenimiz hakkında bilinen her şeyin paylaşıldığı söylenmişti. Yalan söylediniz. Çok büyük bir hata yaptınız.
Yönetmen Michael Bay. Sorumlu yapımcı Steven Spielberg. bir Temmuz.
Yıllar sonra bize soracaklar. Gezegenimizi ele geçirdiklerinde neredeydiniz?
İyileşeceksin. Söz veriyorum.
Bitti. Çok üzgünüm ama bitti.
Optimus! Kız nerede?
Bize olan inancınızı kaybetseniz de kendinize olanı kaybetmeyin. Bundan böyle savaş sizin savaşınız.
Hadi! Transformers, Ayın Karanlık Yüzü. Üç boyutlu olarak bir Temmuz'da sinemalarda.